Bugünkü videomuzda SASA Polyester Sanayi A.Ş. SASA hissesinin 23 Kasım 2025 itibarıyla teknik analizini detaylıca ele alıyoruz. Bu analizde trend, momentum, volatilite ve hacim göstergeleri gibi teknik araçlar kullanılarak hissenin mevcut durumu ve kısa vadeli potansiyel hareketleri objektif bir bakış açısıyla değerlendirilecek. Amacımız yatırımcılara teknik tabloyu daha net sunmak ve kendi stratejilerini oluştururken bilinçli kararlar almalarına yardımcı olmak. Raporun genel teknik puanı, fiyatın mevcut konumu ve öne çıkan teknik göstergelerle başlayarak adım adım tüm teknik detaylara değineceğiz. Şimdi SASA hissesinin genel piyasa konumuna ve fiyat analizine geçelim. Analizimizin başında SASA hissesine dair temel bilgileri özetleyelim. Hisse kodu SASA, rapor tarihi 23 Kasım 2025 ve son fiyat 3.12 TL. Hissenin genel teknik puanı ise 80.51 olarak belirlenmiş. Bu puan birden fazla teknik gösterge grubunun değerlendirilmesiyle hesaplanıyor ve mevcut teknik durumun belirli bir eşiğin üzerinde olduğunu gösteriyor. Özellikle uzun vadeli düşüş trendine rağmen son dönemde kısa vadeli toparlanma momentumu dikkat çekiyor. Fiyatın kısa vadeli hareketli ortalamaların üzerine çıkması ve MACD göstergesinin pozitif sinyal üretmesi bu toparlanmayı destekleyen önemli unsurlar arasında. Ancak bu pozitif momentumun gücü ve sürdürülebilirliği hala teyide muhtaç. SASA hissesinin 52 haftalık fiyat aralığı 2.76 TL ile 5.66 TL arasında değişiyor. Son fiyat olan 3.12 TL, bu aralığın dip seviyesine oldukça yakın ve 52 haftalık pozisyonun sadece %12.41'lik diliminde yer alıyor. Bu, hissenin zirve seviyesinden oldukça uzak olduğunu ve uzun vadeli satış baskısı altında kaldığını gösteriyor. Yani mevcut fiyatlama yatırımcılar açısından hala temkinli olunması gereken bir seviyede. Bu noktada kısa vadeli hareketlerin yönünü belirleyecek kritik eşiklerin tespiti büyük önem taşıyor. Şimdi bu kritik fiyat seviyelerine ve pivot noktalarına bakalım. Kısa vadeli işlemler için takip edilmesi gereken 3 ana seviye var. Destek 1, S1, 3.0 TL, pivot noktası, P, 3.9 TL ve direnç 1, R1, 3.9 TL. Destek 1, olası geri çekilmelerde fiyatın karşılaşacağı ilk önemli durak. Pivot noktası, günlük bazda alıcılar ve satıcılar arasındaki dengeyi temsil ediyor. Direnç 1 ise, yükseliş momentumunun test edileceği ilk teknik engel olarak öne çıkıyor. Mevcut fiyatın pivot seviyesinin hemen üzerinde olması kısa vadeli bir güç işareti. Ancak genel trendin yönünü daha net anlamak için hareketli ortalamaların analizi kritik önem taşıyor.
Hareketli ortalamalar, bir finansal varlığın kısa, orta ve uzun vadeli trend yönünü belirlemede en temel araçlardan biridir. Fiyatın bu ortalamalara göre konumu, piyasa psikolojisi ve trendin gücü hakkında önemli ipuçları sunar. SASA hissesinde hem kısa hem de uzun vadeli trend görünümünü ayrı ayrı incelemek gerekiyor. Kısa vadede toparlanma sinyalleri öne çıkarken, uzun vadede baskının devam ettiğini göreceğiz. Şimdi kısa vadeli hareketli ortalamalara yakından bakalım. Son işlem günlerinde Sasa'nın mevcut fiyatı olan 3.12 TL, 5, 10 ve 20 günlük hareketli ortalamaların tamamının üzerinde seyrediyor. 5 günlük SIMA, EMA 2.88 TL, 3.01 TL, 10 günlük SIMA, EMA 2.4 TL, 2.98 TL ve 20 günlük SIMA, EMA 3 TL, 3.02 TL seviyelerinde. Fiyatın bu ortalamaların üzerinde olması, kısa vadede alıcıların kontrolü ele geçirdiğini ve pozitif bir momentumun oluştuğunu gösteriyor. Bu tablo, kısa vadeli yatırımcılar için olumlu bir sinyal olarak öne çıkıyor. Kısa vadeli pozitif tabloya rağmen, uzun vadede SASA hissesi baskı altında. Fiyat, 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların oldukça altında işlem görüyor. 50 günlük SMA, EMA, 3.31 TL, 3.23 TL, 200 günlük SMA, EMA ise 3.54 TL, 3.61 TL seviyelerinde. Bu durum, hissenin güçlü bir uzun vadeli düşüş trendinde olduğunu gösteriyor. Teknik analizde bu yapı genellikle ayı piyasası rallisi olarak adlandırılır. Yani kısa vadeli alıcılar kontrolü ele alsa da uzun vadeli trend baskısı yukarı yönlü hareketleri sınırlıyor. SASA hissesinde kısa vadede toparlanma sinyalleri öne çıkarken uzun vadede düşüş trendinin baskısı devam ediyor. 50 ve 200 günlük ortalamaların bulunduğu 3,23,61 TL aralığı, olası yükselişlerde güçlü bir direnç bölgesi olarak çalışabilir. Bu nedenle kısa vadeli yükselişlerin kalıcı olabilmesi için bu seviyelerin hacimli bir şekilde aşılması gerekiyor. Aksi halde ana trendin aşağı yönlü olduğu unutulmamalı. Şimdi fiyat hareketinin gücünü ölçen momentum göstergelerine geçelim. Momentum göstergeleri, fiyat hareketlerinin hızını ve potansiyel yön değişimlerini öngörmede önemli rol oynar. Ayrıca piyasanın aşırı alım veya aşırı satım gibi uç seviyelerde olup olmadığını tespit ederek olası geri dönüş noktaları hakkında değerli sinyaller üretirler. SASA hissesinde MACD, RSI, Stoch RSI ve Williams UZTR gibi göstergeler kullanılarak fiyat hareketinin gücü analiz ediliyor. Şimdi ilk olarak MACD göstergesinin detaylarına bakalım.
MACD göstergesi kısa vadeli momentumda pozitif bir dönüşe işaret ediyor. MACD çizgisi 0.08, sinyal çizgisini 0.12 aşağıdan yukarıya doğru kesmiş durumda. Bu pozitif kesişim, MACD histogramının da pozitife 0.0 dönmesiyle teyit ediliyor. Bu klasik bir teknik al sinyali olarak kabul edilir ve momentumun satıcılardan alıcılara geçtiğini gösterir. Ancak MACD'nin gecikmeli bir gösterge olduğu unutulmamalı ve diğer osilatörlerle birlikte değerlendirilmelidir. RSI göreceli güç endeksi 53.39 seviyesinde ve bu hissenin ne aşırı alım ne de aşırı satım bölgesinde olduğunu gösteriyor. 50 referans seviyesinin üzerinde kalması, momentumun hafifçe pozitif tarafta olduğunu teyit ediyor. Stoch RSI ve Williams %R ise kısa vadede aşırı alım koşullarına işaret ediyor. Stoch RSI, K değeri 100 ve Williams, R, 14 değeri 12.26 ile aşırı alım eşiğine çok yakın. Bu, kısa vadeli yükselişin yorulma veya düzeltme riski taşıdığını gösteriyor. MACD göstergesi pozitif bir al sinyali üretirken, Stoch RSI ve Williams %R gibi hassas osilatörler, fiyatın kısa vadede aşırı alım bölgesine ulaştığını gösteriyor. Bu durum, yükseliş momentumunun bir süre daha devam edebileceğini ancak yeni pozisyon açmak için temkinli olunması gerektiğini vurguluyor. Yani teknik göstergeler arasında kısa vadede bir çelişki var ve yatırımcıların bu sinyalleri birlikte değerlendirmesi gerekiyor. Bir trendin sadece yönü değil, gücü ve altında yatan piyasa dalgalanması da yatırım kararlarında kritik rol oynar. SASA hissesinde volatilite ve trend gücü göstergeleri incelendiğinde, fiyat hareketlerinin ne kadar güçlü ve sürdürülebilir olduğu anlaşılabiliyor. Bollinger Bantları, ADX ve Aroon gibi göstergeler bu bölümde öne çıkıyor. Şimdi Bollinger Bantları analizine yakından bakalım. Mevcut fiyat olan 3.12 TL, Bollinger Bantlarına göre üst banda 3.19 TL, oldukça yakın bir noktada hareket ediyor. Bu, kısa vadeli gücü teyit ederken, üst bandın dinamik bir direnç seviyesi olarak çalışabileceğine işaret ediyor. Ayrıca, bant genişliğinin 0.13 gibi dar bir seviyede olması, piyasada bir süredir düşük volatilite yaşandığını gösteriyor. Düşük volatilite dönemleri genellikle bir sonraki trend hareketinin habercisi olabilir. ADX, ortalama yönsel endeks göstergesi, SASA hissesinde trendin gücünü ölçmek için kullanılıyor. 17.008 seviyesindeki ADX, piyasada belirgin ve güçlü bir trend olmadığını gösteriyor. Yani fiyat hareketleri zayıf bir momentumla gerçekleşiyor. Pozitif yönsel gösterge, Plus, DI, 14, 26.26 ve negatif yönsel gösterge, minus, DI 14 20.67 arasındaki fark ise alıcıların son günlerde hafifçe baskın olduğunu gösterse de düşük ADX değeri bu baskının zayıf olduğunu teyit ediyor. Aroon osilatörü son zirve ve dip noktalarının üzerinden ne kadar zaman geçtiğini ölçer. SASA hissesinde Aroon OSC 14 değeri 42.086 seviyesinde. Bu, son dip noktasının son zirveye göre çok daha yakın bir zamanda gerçekleştiğini ve düşüş momentumunun yapısal olarak daha taze ve baskın olduğunu gösteriyor. Yani son yükselişe rağmen düşüş eğilimi hala güçlü. Bollinger Bandları, ADX ve Aroon göstergeleri birlikte değerlendirildiğinde, SASA hissesinde son dönemdeki yükselişin henüz güçlü ve kararlı bir trende dönüşmediği anlaşılıyor. Fiyat hareketlerinin gücünü teyit etmek için hacim analizine de bakmak gerekiyor. Şimdi hacim göstergelerinin detaylarına geçelim. Hacim, fiyat hareketlerinin arkasındaki piyasa ilgisini ve gücünü yansıtan kritik bir teyit aracıdır. Yüksek hacimle desteklenen fiyat hareketleri daha güvenilir kabul edilirken, hacimsiz hareketler genellikle yanıltıcı ve sürdürülemez olma eğilimindedir. SASA hissesinde hacim göstergeleri, kısa vadeli toparlanma çabasına rağmen, genel resimde satıcıların baskın olduğunu ortaya koyuyor. Şimdi VWAP analizine bakalım. VWAP, hacim ağırlıklı ortalama fiyat, kurumsal yatırımcılar için önemli bir referans noktasıdır. SASA hissesinde mevcut fiyat 3.12 TL, VWAP ise 3.97 TL. Fiyat, VWAP'ın %21,47 altında bulunuyor. Bu, işlem hacminin büyük kısmının mevcut fiyattan daha yüksek seviyelerde gerçekleştiğini ve bu seviyelerin potansiyel bir arz ve direnç bölgesi oluşturduğunu gösteriyor. Yani, yukarı yönlü hareketlerin önünde önemli bir hacimsel direnç var. Para akışı endeksi, MFI, fiyat ve hacim ilişkisini ölçerek piyasaya giren ve çıkan sermaye akışını gösterir. SASA hissesinde MFI değeri 49.79 seviyesinde ve bu, nötr bir duruma işaret ediyor. Son fiyat artışının güçlü bir sermaye akışıyla desteklenmediği görülüyor. Bu da yükselişin sürdürülebilirliği konusunda soru işareti yaratıyor. Yani fiyat yükselse de piyasaya yeni para girişi sınırlı. Hacim analizi, özellikle VWAP ve MFI göstergeleri, kısa vadeli toparlanma çabasına rağmen genel resimde satıcıların baskın olduğunu gösteriyor. Yukarı yönlü hareketlerin önünde önemli hacimsel dirençler var. Bu nedenle fiyatın yukarı yönlü hareketinin sürdürülebilirliği konusunda temkinli olmak gerekiyor. Şimdi teknik göstergelerin sentezine geçelim.
SASA hissesinde kısa vadeli bir tepki yükselişini ve toparlanma çabasını destekleyen sinyaller öne çıkıyor. MACD göstergesi alım yönünde pozitif bir kesişim gerçekleştirdi. Fiyat, 5, 10 ve 20 periyotluk hareketli ortalamaların üzerine çıkarak kısa vadeli güç sinyali üretti. RSI ise 50 referans seviyesinin üzerinde kalarak momentumun nötr pozitif bir eğilimde olduğunu teyit ediyor. Bu göstergeler kısa vadede alıcıların öne çıktığını gösteriyor. Ana düşüş trendinin devam ettiğini ve mevcut yükselişin riskler barındırdığını gösteren sinyaller de mevcut. Fiyat, 50 ve 200 periyotluk ortalamaların belirgin şekilde altında. VWAP'ın %21'den fazla altında olması yukarıda önemli bir maliyet ve direnç bölgesi olduğunu gösteriyor. ADX değeri 17.08 ile piyasada güçlü bir trend olmadığını ortaya koyuyor. Ayrıca Stoch RSI ve Williams %R gibi osilatörler kısa vadeli yükselişin sınırda olduğuna ve yorulma riskinin arttığına işaret ediyor. Tüm teknik göstergelerin sentezi, SASA hissesinin ana düşüş trendi içerisinde zayıf momentumlu bir tepki yükselişi sergilediğini gösteriyor. MACD ve kısa vadeli ortalamalardan gelen pozitif sinyaller bu tepkiyi desteklese de, yükselişin gücü aşırı alım bölgesine ulaşan osilatörler ve hacimsel dirençler tarafından sınırlanıyor. Özellikle düşük ADX değeri, bu yükselişin arkasında güçlü bir trend olmadığını gösteriyor. Yani, mevcut toparlanma ana düşüş trendi içindeki geçici bir tepki olabilir. Yükselişin devamlılığı için ilk kritik eşik 3.19 TL'deki direncin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Bu seviye aşılamadığı sürece olası geri çekilmelerde 3.09 TL, pivot ve 3.03 TL, destek 1, seviyeleri önemli destekler olarak yakından izlenmeli. Yatırımcılar bu seviyeleri takip ederek pozisyonlarını güncelleyebilirler. Özellikle direnç kırılmadıkça yukarı yönlü hareketlerin sınırlı kalabileceği unutulmamalı. SASA hissesinde teknik göstergeler, kısa vadede toparlanma çabasının sürdüğünü ancak ana trendin hala aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. Yatırımcılar kısa vadeli pozitif sinyalleri değerlendirirken, uzun vadeli trend baskısını göz ardı etmemeli. Özellikle kritik direnç ve destek seviyelerinin takibi risk yönetimi açısından büyük önem taşıyor. Şimdi, teknik analizde kullanılan ana kavramlara kısa bir göz atalım. Teknik analizde trend, fiyatların belirli bir yönde hareket etme eğilimini ifade eder. Trendler genellikle kısa, orta ve uzun vadeli olarak sınıflandırılır. SASA hissesinde kısa vadede toparlanma, uzun vadede ise düşüş trendi baskısı öne çıkıyor. Trendin yönü ve gücü, yatırımcıların pozisyonlarını belirlemesinde temel rol oynar. Şimdi momentum kavramına geçelim.
Momentum, fiyat hareketlerinin hızını ve devam etme potansiyelini ölçen bir kavramdır. Yüksek momentum, fiyatların mevcut yönünde güçlü bir şekilde ilerlediğini gösterir. Düşük momentum ise fiyatların yavaşladığı ve olası bir yön değişimi sinyali verdiği anlamına gelir. SASA hissesinde kısa vadede momentum pozitif, ancak genel olarak zayıf bir seyir izleniyor. Volatilite, fiyatların belirli bir dönemde ne kadar dalgalandığını gösterir. Yüksek volatilite, fiyatların hızlı ve geniş aralıkta değiştiğini, düşük volatilite ise fiyatların daha dar bir bantta hareket ettiğini ifade eder. SASA hissesinde Bollinger bantlarının dar olması düşük volatiliteye işaret ediyor. Bu tür dönemler genellikle yeni bir trendin başlangıcı olabilir. Hacim göstergeleri, fiyat hareketlerinin arkasındaki piyasa ilgisini ve gücünü ölçer. Yüksek hacim, fiyat hareketinin daha güvenilir ve sürdürülebilir olmasını sağlar. Düşük hacimli hareketler ise genellikle kısa ömürlü ve yanıltıcı olabilir. SASA hissesinde hacim göstergeleri, yükselişin arkasında güçlü bir destek olmadığını gösteriyor. MACD, hareketli ortalama yakınsama ıraksama, iki farklı hareketli ortalamanın farkını alarak oluşturulan ve trendin yönünü, momentumunu gösteren bir teknik analiz aracıdır. MACD çizgisi ile sinyal çizgisinin kesişimi, alım veya satım sinyali olarak yorumlanır. SASA hissesinde MACD pozitif kesişimle kısa vadeli al sinyali üretmiştir. RSI, göreceli güç endeksi, fiyatların aşırı alım veya aşırı satım bölgelerinde olup olmadığını gösteren bir osilatördür. 0-100 arasında değer alır ve genellikle 70 üzeri aşırı alım, 36 aşırı satım olarak kabul edilir. SASA hissesinde RSI 53.39 seviyesinde ve bu, nötr pozitif bir momentum anlamına gelir. Stoch RSI ve Williams %R, fiyatın kısa vadede aşırı alım veya aşırı satım bölgelerine ulaşıp ulaşmadığını gösteren hassas osilatörlerdir. Stoch RSI 100 ile aşırı alımda, Williams %R ise 10.26 ile yine aşırı alım bölgesine çok yakın. Bu göstergeler kısa vadede düzeltme riskinin arttığını işaret ediyor. Bollinger Bandları, fiyatların ortalama etrafında ne kadar dalgalandığını gösteren bir teknik analiz aracıdır. Üst ve alt bantlar, fiyatın aşırı alım veya aşırı satım bölgelerine yaklaştığını gösterir. SASA hissesinde fiyat üst banda yakın ve bant genişliği dar, bu da düşük volatilite ve olası yeni trend başlangıcı anlamına gelir. ADX, Ortalama Yönsel Endeks, piyasadaki trendin gücünü ölçen bir göstergedir. 20'nin altındaki değerler zayıf trendi, 25 ve üzeri ise güçlü trendi gösterir. SASA hissesinde ADX 17.008 seviyesinde ve bu, piyasada güçlü bir trend olmadığını, fiyat hareketlerinin zayıf momentumla gerçekleştiğini gösteriyor.
Aroon osilatörü, son zirve ve dip noktalarının üzerinden geçen süreyi ölçerek trendin tazeliğini ve baskınlığını gösterir. Negatif değerler, düşüş trendinin daha taze ve baskın olduğunu ifade eder. SASA hissesinde Aroon OS 14 değeri 42.086 ile düşüş eğiliminin hala güçlü olduğunu gösteriyor. VWAP, hacim ağırlıklı ortalama fiyat. Fiyatın hacimle ağırlıklandırılmış ortalamasını gösterir ve kurumsal yatırımcılar için önemli bir referans noktasıdır. Fiyatın VWAP'ın altında olması, yukarıda maliyetlenmiş ve satışa hazır bir yatırımcı kitlesinin varlığına işaret eder. SASA hissesinde fiyat, VWAP'ın %21 altında ve bu, güçlü bir hacimsel direnç anlamına gelir. MFI, Money Flow Index, fiyat ve hacim ilişkisini ölçerek piyasaya giren ve çıkan sermaye akışını gösterir. 50 civarındaki değerler nötr, 80 üzeri aşırı alım, 26 ise aşırı satım olarak yorumlanır. SASA hissesinde MFI 49.79 ile nötr durumda ve fiyat artışının güçlü sermaye akışıyla desteklenmediğini gösteriyor. SASA hissesinde kısa vadede alıcılar öne çıkmış durumda. Fiyatın kısa vadeli hareketli ortalamaların üzerinde olması ve MACD'nin pozitif sinyal üretmesi, kısa vadede alıcıların kontrolü ele geçirdiğini gösteriyor. Ancak bu baskının sürdürülebilirliği için hacim ve trend gücünün artması gerekiyor. Uzun vadede ise satıcıların baskısı devam ediyor. Fiyat 50 ve 200 günlük hareketli ortalamaların altında ve VWAP'ın da oldukça gerisinde. Bu, ana trendin hala aşağı yönlü olduğunu ve yukarı hareketlerin sınırlı kalabileceğini gösteriyor. Yatırımcılar uzun vadeli trend baskısını göz ardı etmemeli. Stoch RSI ve Williams %ER gibi hassas osilatörler kısa vadeli yükselişin sınırda olduğuna ve bir yorulma riskinin arttığına dair güçlü uyarılar veriyor. Bu göstergeler yatırımcıların yeni pozisyon açarken temkinli olmalarını gerektiriyor. Özellikle aşırı alım bölgelerinde düzeltme riski her zaman yüksektir. Bollinger Bandlarının dar olması ve ADX'in düşük seviyede bulunması, piyasada düşük volatilite ve zayıf trend gücüne işaret ediyor. Bu tür dönemler genellikle yeni bir trend hareketinin başlangıcı olabilir. Yatırımcılar volatilite artışına hazırlıklı olmalı ve yeni trend oluşumlarını yakından takip etmeli. SASA hissesinde teknik göstergeler, kısa vadeli toparlanma çabasının sürdüğünü ancak ana trendin hala aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. Yatırımcılar kısa vadeli pozitif sinyalleri değerlendirirken uzun vadeli trend baskısını göz ardı etmemeli. Kritik direnç ve destek seviyelerinin takibi risk yönetimi açısından büyük önem taşıyor. Ayrıca aşırı alım sinyalleri ve hacimsel dirençler göz önünde bulundurulmalı.
SASA Polyester Sanayi A.Ş. hissesinin teknik analizinde kısa vadeli toparlanma çabası ve pozitif sinyaller öne çıkarken, uzun vadede ana trendin hala aşağı yönlü olduğu görülüyor. Hacimsel dirençler, düşük trend gücü ve aşırı alım sinyalleri, yükselişin kalıcılığı konusunda soru işaretleri yaratıyor. Yatırımcılar teknik göstergeleri bütünsel olarak değerlendirerek risklerini minimize etmeye odaklanmalı. Unutmayın, teknik analizde hiçbir gösterge tek başına yeterli değildir. Teknik analizde göstergeler, fiyat hareketlerinin olası yönünü ve gücünü anlamada önemli araçlardır. Ancak hiçbir gösterge tek başına kesin sonuç vermez. Farklı göstergelerin birlikte değerlendirilmesi, risk yönetimi ve seviye takibi yatırımcılar için vazgeçilmezdir. SASA örneğinde olduğu gibi, kısa vadeli sinyaller ile uzun vadeli trendler arasında denge kurmak ve piyasa koşullarına göre esnek stratejiler geliştirmek başarı için anahtardır.